Merhaba arkadaşlar, ben Yaşam. Wolfteam hilesini yapamayan arkadaşlar için kısa bir tanıtım yapacağım. İlk önce Wolfteam'le Wolfteam D L L'sini WinRAR'dan çıkartalım. Wolfteam nokta exe'yi açalım. V T S'miz açıldı. Reklamın gelmesini bekleyelim. Eğer reklam gelmezse C T R L'ye basıp buraya w w w nokta türk m m o nokta com yazalım. Ondan sonra açılan sayfadaki ilk resme tıklayalım ve gördüğünüz gibi bakın bunu Türk M M O ile yapayım. Türk M M O'ya yazdık. Ok dedik. Gördüğünüz gibi ilk resme tıklayalım. Yine reklam olarak söylüyor bunun. Genellikle reklam gelir yeni V T S. Gördüğünüz gibi reklam gelmedi mi Türk M M O'ya. Şimdi continue diyelim ve çarımızı yazalım. Gördüğünüz gibi hilemiz açıldı. Arkadaşlar kamp seçmeden sakın ama pardon hileyi ayarlamadan sakın ama sakın kamp seçmeyin. Oyuna giriyor. Şimdi arkadaşlar kamp seçme yerleri geldiği zaman oyunu aşağı alalım. Buraya mesela ben kendi aklımdaki kodları yazıyorum hemen. Alt tarafları hep gold olduğu için onları ellemeyeceğim. Ama size yedi bin beş yüz on iki kodunu tavsiye ederim. iki yüze altı yüz mermisi var. Kurtavı C'de ise altı yüze bin sekiz yüz mermisi var. Sık sık bitmiyor. Enabled diyelim hepsine. Ve Modhack'ten D altmışı seçelim. Altta da Return at Base var. Ona basalım. İsteyen X ikiyi açsın. Ben açıyorum. Activate diyelim ve Wolf Team'e geçelim. Şimdi arkadaşlar istediğiniz kampa girin. Ama bir, iki, üç ve daha doğrusu bir, iki, üç pek fazla kabul etmeyebilir söyleyeyim. Neden derseniz kısacası orada çoğunlukla O G'ler geziyor ondan. Bakın arkadaşlar bir oyuna, daha doğrusu envanter'dan ben silahları göstereyim. Silahlarınızın üstüne tıklarsanız oyundan atar. Gördüğünüz gibi bakın burada yok. Ama burada var. Şimdi geri sayfa yapalım ve bir oyuna girelim hemen.
Evet, genellikle size tavsiye edeceğim S iki yıkımı olacaktır. Ya da Kurt Avı C'ye gelelim. Başlat diyelim. Hilemiz şu an aktif. Şimdi arkadaşlar F ikiye bastığımız zaman uçuyoruz. Oyun geldi. Bakın. Şimdi F ikiye bastım. Uçuyorum. F'ye bastığımız zaman hile kapanıyor. Ama insanken F üçe bastığınızda F'ye bas, bastığınız zaman da aşağı düşüyorsunuz ve ölüyorsunuz. O yüzden kurt olup durmanız lazım. Ondan sonra F'ye basıp insan olmanız lazım ki yoksa aşağı düşmeyiniz. Gördüğünüz gibi oyunda her zaman yeniden doğuyorsunuz. Deathmatch olduğu için. Kurt da alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi oyunda hileler çok. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi elimdeki yedi bin beş yüz on iki kodlu silah. Tek kafaya. Mermisi de güçlü. Ben size Return to Base'i ak-, e, aktive edin demiştim. O ne işe yarıyor söyleyeyim. Q tuşuna bastığınızda ateş etme tuşuna basarsanız gördüğünüz gibi tekrar doğarsınız ve istediğiniz silahı alırsınız ve bunun için ölü sayılmazsınız. Sağ altta gördüğünüz gibi altı yüz ve bin sekiz yüz mermisi vardır bu silahın. Bu silahın da yüz yirmi üç yüz altmış. Şimdi arkadaşlar bir kere daha öldürelim. Son olarak. Size tavsiye ettiğim yerler pek olmasa da gördüğünüz gibi çok seri ve çok güçlü vuruyor. Evet arkadaşlar, hilemiz bu kadardır. Herkese iyi hileler, iyi oyunlar.